Tamam hemen kaldırın abi. Hemen. Hemen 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 kaldırın. <laughs> Zabıtaya söyle hemen kaldırın burayı. Ben burayı kaldıracağım. Burayı komple dediğim gibi halı saha, basketbol, piknik alanı, yani kamelyalar, yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Her şey yolunda mı? Yolunda hocam. İyi. Var mı bir isteğiniz? Nasılsın? İyi, İyiyiz. Eyvallah. İyi. Merhabalar. Bu Neyse neymiş şey ya? Ya olur mu böyle bir şey? yani ne güzel kaldırım yapılmış, oraya böyle bırakılmış. Nasılsın şefim? Sağ olun, sağ olun. İyi mi şey? her şey? Siz nasılsınız İyi Sayın Sağ olasın. Allah Allah kolaylık olsun. versin. Görüşürüz. Ben ne diyorum? Yaparsa babanın oğlu Kemal yapar. <laughs> ya. Eyvallah Allah razı olsun. İyi lazım. çalışmalar kolay gelsin. Sen başkanım. İyisin değil mi? Evet başkanım. Eyvallah. Nasılsın şefim? Görüşmek i̇yi olsun. misin? Salam. Yorgun Salam. musun? Yok başkanım. He? Açlı Başka çalışan yorulmaz başkanım. Halı saha planlanıyor. Hem basketbol sahası planlanıyor. Hem işte yürüyüş yolları planlanıyor. Hem sizin sadece çocukların değil yetişkinlerin de vakit geçireceği kamelyalar. Yani dediğim gibi içiniz rahat olsun. Burası istediğiniz şekilde dönüşecek. Yani buranın da ihtiyacı var. Yapacağım yapacağım sıkıntı yok yapacağız. Burayla beraber yapacağız. Yani burayı öyle bırakılmaz. Nasıl? yağmur yağdığı zaman Tamam doğru söylüyorsun. aynı. Yani sıkıntı aynı. bayağı bir sıkıntı oluyor bize burası. Tamam. Burayı yükseltecekler başka. Biraz böyle kademeli bir şey verecekler. Gerekirse buraya bir ızgara da koyacaklar. ızgara koyarlarsa çözülür aslında kökten de.